Neredeyiz? Bu kalabalık neden? Dünyanın en büyük teknoloji festivalindeyiz. Teknofest 2023 İstanbul'un ardından Ankara'da tüm detayları birlikte paylaşacağız. Cumhuriyetin 100. yılında Teknofest 2023 önce İstanbul'da ziyaretçilerini ağırlamıştı. Şimdi de başkentleri konuk ediyor. Tabii bugünün ayrı bir özelliği var. 30 Ağustos Zafer Bayramını kutluyoruz. Bir sabah saatlerinden bu yana buradayız. Başkentler akın akın Etimesgut Havalimanı'na geliyor. Muhteşem bir kalabalık var. Tüm festival boyunca etkinlikler düzenlenecek burada. Başlayalım. Müzik Güzeldi. Yakın irtifada uçtu. O sonik patlamaları duydun mu? Duydum. Çok güzeldi. Çok gurur verici. Çok alçaktan hareketli, e, sanki uçağı dans ettirir gibi e, hareketler yapıyordu. Yakından geçtiğinde kulağım bayağı çınladı. Onlara sonik patlama deniyor. Sonik patlama. Evet. Bunu da öğrenmiş oldum burada. Ankara'nın ilk gününü tamamladık. Çok sıcak ve hareketli bir gün geçirdik. Bu sıcağa rağmen vatandaşlar, ziyaretçiler akın akın gelmeye devam etti. Teknofest Ankara'nın ilk günü bitti. Festival devam ediyor. İkinci gününde biz Anadolu Ajansı olarak yine burada olacağız. Görüşmek üzere.